Siz hem dünyaya bakıyorsunuz hem Türkiye'ye bakıyorsunuz. Bu noktada tabii Türkiye'de acaba e, E B R D ya da sizin e, bankanız e, hangi rolleri üstlenmek konusunda e, bir e, yaklaşım içerisinde? Çünkü buradan e, bütün izleyicilerimize de bir duyuru yapalım. on bir Nisan iki bin yirmi dört tarihinde İstanbul Finans Merkezi'nde, Halkbank Kongre Merkezi'nde E B R D, Maliye Bakanlığımız, Halkbank ve birçok kuruluşun ve buradaki hocalarımızın da katılımıyla aslında yaşlanma merkezli bakım ve turizm anlamında Türkiye'nin altıncı kongresini gerçekleştiriyor olacağız. Orada da sizler önemli bilgileri inşallah ülkemize bu sektörün daha iyi bir hedefe koşması için duyuruyor olacaksınız. Evet, Türkiye'de E B R D hangi e, rolleri üstlenmek için ışık görüyor? Buyurunuz.
Tekrar çok teşekkürler Sinan Hocam. Bahsettiğiniz gibi aslında bu e, yatırımcı e, rehberi çalışmamız belli bir noktaya geldi. Sizlerin de önemli katkılarıyla, sektör uzmanlarının katkılarıyla. E, biz bu alanda ciddi bir e, potansiyel görüyoruz Türkiye'ye. Diğer tıpkı engelli e, turizmi ve bakım e, alanında olduğu gibi bu alanda doğru yatırımlarla, doğru teşviklerle, devletin de stratejik olarak doğru politikalar izlemesiyle uygun olan ortamın çok gelişebileceğini düşünüyoruz. Bunun da hem gene bahsettiğim gibi istihdam açısından özellikle kadınların e, iş gücüne katılımı, ekonomik fırsatlardan yararlanması açısından önemli bir fırsat olduğunu, önemli bir istihdam e, kaynağı olacağını, kadınların ve gençlerin e, açısından önemli bir istihdam kaynağı olacağını düşünüyoruz. Diğer taraftan da gerçekten bu yaşlanan yerli ve yakın e, coğrafyamızdaki nüfus içinde önemli bir bakım e, hizmeti ekonomisinin doğacağını müşahede ettik yapacağımız e, yatırım kararlarında. Bu anlamda çok detaylarına girmeden e, burada farklı modelleri de inceledik. Aslında bu Nisan'da gerçekleştireceğimiz e, zirvede ve bağlı panellerde bunların detaylarını uzmanlarla da konuşacağız. Hem finansal açıdan, sosyal açıdan, kamudan ne tip teşvikler ve politikalar alabileceğini. E, burada oldukça feasible modeller ortaya çıktığını düşünüyoruz. Tabii bunlar açısından Türkiye neler yapmalı? Belki ben bu noktada kısaca onlara e, bahsetmek isterim. Tabii diğer tüm yatırımlarda olduğu gibi yaşlı bakımına yapılan bir yatırımın uygulanabilirliği de maliyet ve gelir yapılarını etkileyen çeşitli faktörlere bağlı.
E, bu anlamda ülkemizdeki mevzuat gereklilikleri ve teşvikler maliyet hususlarını önemli ölçüde etkiliyor. Diğer ülkelerde de olduğu gibi. Çok ciddi bir mevzuat altyapısı var. Aslında tekrar belli açıdan gel, e, gözden de geçirilmeli. Ve çoğu zaman da aslında belirli durumlarda tavan fiyatlara yol açıyor bu mevzuat düzenlemeleri. Tabii Türkiye açısından baktığımda, baktığımızda yatırımcıları yatırımın finansal sürdürülebilirliği kadar hizmetlerin kalitesine ve katma değerine de e, dikkat edilmesi gerekiyor ilk etapta. Benzer birçok e, rakipten farklı olmak açısından otomatik olarak finansal sürdürülebilirlik yaratılması gerekiyor. Bu tür büyük ölçekli zincir yatırımlar sürdürülebilir. Ülkemizin bu konuda aslında çok ciddi bir tecrübesi oluştu. Yap işlet devret modellerinin oluşturulması için. E, devlet teşvikleri açısından da kazan kazan ortamının geliştirilmesi amacıyla Türkiye'nin yaşlı bakım, turizm ve bu anlamda hizmet ihracatı vizyonunu da ele alınması gerektiğini stratejik olarak düşünüyoruz. Tabii bu vizyon yalnızca yerelde değil, küresel hizmet kalite standartlarına ve katma değerli hizmet çeşitliliğine de sahip olmayı gerektirmektedir. Tabii bu anlamda gene diğer bakım e, konularında olduğu gibi biz ilk sırayı nitelikli insan kaynağına veriyoruz Sinan Hocam. E, nitelikli insan kaynağı, küresel örnekler, profesyonel kurumlar tarafından desteklenen, uzmanlaşmış, akredite eğitim merkezleri tarafından desteklenen güçlü bir yetenek havuzumuzun aslında bizim oluşturulması gerek, gerekiyor. Bu anlamda üniversite mezunlarının, hatta bakımla ilgili programlarda uzmanlaşanların bile ülkemizde nispeten daha düşük ücretle birlikte zorlu bir iş algısı nedeniyle bakım endüstrisinde kariyer peşinde e, koşma konusunda isteksizliklerini aslında e, çalışmalar biraz tespit ediyor. E, bu anlamda buralara önemli müdahaleler yapılması gerekiyor. Bu insan kaynakları yönetiminde yenilikçi stratejilerin aciliyetinin de aslında altını çiziyor. Bakım çalışanlarının mesleki eğitimi ve akreditasyonunu Türkiye'de hayati bir yatırım girişimi olarak da görüyoruz. Ve kamu kurumları, özel sektör, akademiler ve enstitüler arasında işbirliğinin zorunlu olduğunu da müşahede ediyoruz. Tabii ikinci e, ana unsurlarda müşahede ettiğimiz uzun vadeli sigorta planlarının, programlarının uygulamaya konulması bu anlamda iş seçeneklerini ve yatırım seçeneklerini arttıracaktır. Gene burada küresel iyi uygulamalar bir ülkede yatırımları arttırmak ve güvence altına almak için bakıma özel sigorta programlarının önemini göstermektedir. Ki hocalarımız, uzmanlarımız bu konudan da detaylı bahsetti. Türkiye'de bu konuda uzun vadeli bir sigorta planı da şu anda değerlendirme altında. Bunu en son katıldığımız toplantılarda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız da açıkladı yaklaşık iki hafta önce. E, bunun detaylarını e, öğrenmek ve aslında birlikte çalışmak için de sabırsızlık gösteriyoruz. Tabii kapsamlı bir bakım, bakım ekonomisi sisteminin sürdürülebilirliğini ve çekiciliğini güvence altına almak için hükümet ve sigorta şirketlerinin bakımla ilgili sigorta ürünlerinin tasarımında e, özel sektörle, yatırımcılarla, uluslararası kuruluşlarla da işbirliği yapması çok önemli oluyor. Gene çok kısa bahsedeceğim bir diğer önemli konu da dikey entegrasyon fırsatları dikkate alınmalı. Bakım yatırımları değer zincirleri genelinde sinerji göstermekte ve dikey entegrasyon seçenekleri yatırımcı değerini arttırma potansiyeline sahip olmaktadır. Örnek olarak hem dijital bakım hizmetlerine hem de bakım tesislerine birlikte yatırım yapmayı veya eş zamanlı olarak insan kaynaklarının geliştirilmesine ve evde bakım hizmetlerinin organize edilmesinde yatırım yapmayı içeren bu tip e, entegrasyon örnekleri çok kıymetli olacaktır. Son olarak yaşlı bakımında cazip bir destinasyon olarak Türkiye. Bunu aslında çok detaylandırmayacağım. Hocalarımız oldukça detaylı bahsetti. Türkiye yalnızca kendi halkına değil, uluslararası e, yaşlı bakımı anlamında da yüksek kaliteli bakım hizmetlerini sunabilecek üst düzey insan kaynaklarının yetiştirilmesi konusunda çok önemli bir potansiyele sahip. Stratejik altyapı yatırımları yaparak yaşlı bakımında da cazip bir destinasyon olmaya e, hazırlandığını görüyoruz ülkemizin. Bu konuda da e, kamu kurumlarımızı destekliyoruz. Özellikle tekrar altını çiziyorum. İnsan kaynaklarının eğitimine ve operasyon mükemmelliğine yapılacak yatırımlar bu konuda da yüksek kaliteli hizmetlerin sunulmasında ve ülke algısında çok büyük katkı sağlayacaktır. Ben bu noktada sözlerime son veriyorum. Tekrar davetiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Evet, biz teşekkür ederiz Sayın Üvez'e. Ee, biz tabii özellikle Üvez'in e, vurgularında e, Türkiye'de önemli bir istihdam alanı olarak gördüklerini, e, yaşlı bakım alanının, yani bu işsizliği azaltmada da çok önemli bir fırsat olacağını, bir de, de tabii Türkiye'nin genç nüfusunun e, dünyaya da aslında hizmet edebilecek nitelikte e, rollendirilebileceğinin altını çizdi. Ve e, yakın coğrafya için e, hem bir turizm destinasyon alanı hem de e, dünyanın yaşlılarına ev sahipliği yapabilecek e, bir takım fırsatlar sunduğunu, ama burada tabii bakım e, hizmetindeki insan rolünün altını çizdi hep. Yani onun çok büyük bir risk olduğunu söyledi. Ve e, bu bakım hizmetinde gerek tedarik tarafında gerekse hizmet çeşitliliğinde de çeşitli kuruluşların e, yatırımlarının desteklenebileceğine yine vurgu yaptı. Ve e, özetle nitelikli insan kaynağı, E, sigorta programları, çünkü finansman ihtiyacı çok önemli. Para yoksa hiçbir şey yok. Onun için finansman yaratılması gerekiyor. Bakım yatırımları ki burada tesisler, dijitalizasyon ve evde bakım hizmetlerinin altını çizdiler. Ve dedi ki cazip bir destinasyon, dünyanın e, yaşlılarına ev sahipliği yapabilir. Tabii bu bizim ülkemizde turizmciler böyle şeyleri duyunca hemen yaşlı turizmi diye ortaya çıkıyorlar. Tıpkı bizim sağlık turizminde çıktığımız gibi. Aslında bu hiç kolay bir iş değil. İşte Bülent Hocam, Vildan Hanım, diğer hocalarımız aslında çok yönlü olarak bunun altını çizdiler. Lütfen lütfen hazır olmadan hiçbir şeye kalkmayın. Bu sadece size değil, ülkemizin geleceğine de, her şeyden öte bizim e, buradaki e, hizmet sunduğumuz insanlar bizim savunmasız büyüklerimiz. İster babamız olsun, ister dünyamızın büyükleri olsun. Onun için böyle bir seçeneğimiz yok. Bunun altını çizmek istiyorum.